Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber Kırmızı Motovlog kanalımıza yeni bir videoyla giriyoruz diyelim. Arkadaşlar üstüm kusuruna bakmayın. Motor tamir etmeye indim de şöyle kirlenirse dedim, hani dedim üstüm biraz müsait olsun dedim. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün motorumuza egzoz taktık. İçine hatta motorumuza led de taktık. Uzun zamandır video atamıyorum çünkü sınavlarım falan vardı. Uzun zamandır video atamadım. Şimdi bu motora işte birkaç, biliyorsunuz en son kutu açılım videomuzu çekmiştik. Sonra ben onun üstüne bu motorun etrafına led döşedim. Akü falan taktım böyle. Egzoz kaynattırdım. Şimdi onların hepsinin bir videosunu çekeyim dedim. Bir göstereyim dedim. Şimdi bayağı da insanlar sıkılmıştır dedim. Bir de video istiyorlar. Ben şimdi egzozun içine de şimdi led yapıyorum. Onun da videosunu çekiyorum. İkisini birden bir yapayım dedim ya. En azından bir videomuz olsun dedim. O yüzden böyle bir video çekeyim. İsterseniz şimdi motoru göstereyim arka kameraya geçip. Evet arkadaşlar, motorda işte böyle bir değişiklik yaptım. Şöyle motorun altına gidiyor. Geliyor buradan çıkıyor. Böyle akü yaptım buraya bir tane. 12 volt 7 amperlik bir tane akü vardı bizde. Ben bunu buraya böyle şimdi bağladım böyle. Yani daha bir düğme alamadım. Bir düğme bulunca bunu böyle yakmak için görüyorsunuz. Bekleyin şöyle bir ananı avradı elime battı. Görüyorsunuz şu şekilde led yaptım. Şöyle altına falan vuruyor böyle led. Akşam çok iyi oluyor. Şuraya bir yere de böyle bir fotoğraf falan koyarım büyük ihtimal akşam duran fotoğrafını. Şimdi arkadaşlar şöyle bir egzoz buldum. Kestim şöyle şuradan. Yani sanayiye kestirttim. Bunu ben kesmedim. Bu benim biliyorsunuz motorumun kendi demiri. Buna bu aldığım egzozu şu şekilde kestirttirdim. Şöyle bakın arkadaşlar. Buraya olacak şekilde oturtturdum. Buraya da kaynak attırdım bir iki tane şöyle azıcık, çok değil yani. Ama artık motorumla birleşik yani bu. Şimdi arkadaşlar size şunu bir çıkartayım, öyle göstereyim istiyorsanız. Pardon. Şimdi arkadaşlar şu kadar bir led var elimde. Ben şimdi bunu birleştireceğim. Normalde ben bunu pille çalıştırıyorum 9 voltluk. Ama gücü çok azaldı olduğu için kendini belli etmiyordu. Şöyle bir ek yapıp bunu da şuradaki aküden aldıracağım. Bu arada akümüz şarjlı akü. Şarj edilebiliyor. Gayet güçlü bir akü. LED'leri yetiyor yani. Gayet çok güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde göstereyim.
Bunu şunun içine, egzozun arka tarafı kapanacak, bunun içine bir ses, küçük ses bombası almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu elektrikli bisiklet olduğu için buna egzoz gerçek ses çıkartamaz tabii ki arkadaşlar. Bunu buradan böyle içeri doğru ittiriyoruz arkadaşlar. İttiriyoruz. Bayağı böyle. Arkadan çıktı zaten. Şöyle çekiyoruz. Şuraya şöyle içine girsin arkadaşlar bir. Bu arada arkadaşlar bugün tek kişiyim. O yüzden çok iyi çekemiyorum belki ama şu şekilde böyle bunun içine sokacağız sonra bunu. Şimdi bakın arkadaşlar şu aküden şimdi şöyle göstereyim size. Şu herhalde böyle. Bir saniye arkadaşlar, şu telefonu şimdi kapatayım diyor. Şunu şuraya bir sabitleyeyim. Ondan sonra bir açayım size, sonra da göstereyim. Çünkü tek elle zor çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bağladım şu kabloyu. Şöyle göstereyim. İçine gidiyor. Ledimiz burada. Şu an yanıyor. Arkadaşlar bunu işte bunun içine sokacağız. Şurada bir temassızlık var ama çözemedim. Gördün mü? Gidiyor şöyle. Şuraya deyince geri geliyor falan. Çözeceğiz bunu tabii ki de. İşte bunu bunun içine böyle tıkacağız. Sonra şu şekilde açtığımızda dışarı böyle sarı bir ışık verecek. Yani bu şekilde arkadaşlar, ben şu temassızlığı bir çözeyim, yeniden videoyu başlatacağım. Arkadaşlar şimdi ben baktım ne sıkıntı var diye. Açtım bayağı bir. Arkadaşlar bu lehim yeri kopmuş anasını satayım bunun. Şöyle göstereyim. Lehimli yeri kopmuş yani bu led işimize yaramaz. Yeni led bağlayacağız yani anlayacağınız. Zaten bu led de ben eskiden yatağımın üst tarafına kullanmıştım. Eski bir leddi yani. Kopması normal. Anormal bir şey değil tabii ki. Ne yapacağız? Burada bugün şu egzozun şeyini yapmayacağız demek oluyor ki bu çöp oldu arkadaşlar ne yazık ki. Yani çöp olmadı da yani buna bir lehim yapılırsa kullanılabilir tabii ki. Yani bunu o zaman kullanıyoruz her zamanki gibi, şuraya koyuyoruz. Ama şimdi ne yapıyoruz? Asıl işimiz şu ledlerimizi ne yapıyoruz? Bir şey yapmıyoruz.
Ben ne yapmaya gelmiştim buraya? Ha. Evet arkadaşlar, bir de biliyorsunuz <laughs> uzun zamandır şu benim arkamdaki bura kırıktı. Bura şu şekilde. Bende var aslında. Şurası kırıldı. Bir de yeri. Şöyle göstereyim. İçi de şu şekilde. Bugün bunu da bağlayacağım, Allah izin verirse. Bugün de biraz boğazım ağrıyordu sabah. Annem de gitme istersen dedi okula. Bugün gitmedik okula. Böyle okul bitti. Şimdi bayağı iyi hissediyorum kendimi. Bayağı annem sağ olsun yemek yedirdi. Bir de ilaç falan içtim. Şu an gayet iyiyim. Şunu işte aşağı indim, ben de şunları yapayım dedim bari. Biraz daha böyle uykum geliyordu ilaçlardan dolayı. İşte bunu yapayım dedim aşağı inip. Zaman geçelim. İşte bunu takacağız buraya bugün. Şu şekilde. Çok güzel duruyor. Gayet yumuşak. Şu şekilde şuradan bağlayacağım bunu. Artık nasıl olur bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz artık hep beraber. Şimdi ben burada videoyu bitireyim. Şunu nasıl yapacağım biraz düşüneyim. Nasıl bunu buraya sabitleriz. Bir de diğer parçası kırık olduğu için birbirini tam tutmuyorlar. O yüzden bunu bir çare düşüneceğim. O yüzden şimdi videoyu kapatmak zorundayım. Düşündükten sonra, bir çözüm bulduktan sonra yeniden videoyu açacağım arkadaşlar. Şimdi ben burada videoyu kapatıyorum. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz şu anda videodan çıkıp aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir de bana söylemek istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada eski videolarımda bir şey fark ettim. Videolarımın yorumları kapalıymış. Ben onları açtım. Daha yeni açtım. Açmayı daha yeni öğrendim diyeyim size. Yani diğer videolarımı da izleyip onlara da yorum yapabilirsiniz. Bunu da artık yorum yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Şu şekilde artık bana söyleyeceklerinizi yorumlara yazabilirsiniz yani. Ne kadar uzattım ben de bilmiyorum. Dediğim gibi buraya kadar izleyenler kanala abone olup videoyu beğenirse beni çok mutlu ederler. Neyse, burada videoyu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı uzun uğraşlar sonucunda şunu taktım. Gayet iyi oldu, sağlam oldu. Ancak tabii şu anda vidalar elimde olmadığı için ve şurası kırık olduğu için idareten içine bir demir koydum. Yani demirle kendim sabitleme yöntemi yaptım. Dışına şöyle bir silikon da çekersek gayet sağlam olur bence. Şimdi arkadaşlar kamera da buğulandı, hava soğuk. Temizleyelim şöyle.
Heh. Şimdi arkadaşlar bugün bir de ben bu arada zinciri de söktüm arkadaşlar. Zincir şu şekilde söktüm zinciri. Arkadaşlar ben zincir kullanmıyorum biliyorsunuz ki pedallarımı da sökeceğim. Şunları da sökeceğim. Buraya kafamda bir şey var. Onu yapacağım. Zinciri az önce şuradan söktüm arkadaşlar. Şuradaki zincir mekanizmasını da sökeceğim daha. Şurada ben okla gösteririm. Video editinde şurada gösteririm yani. Orada onu da sökeceğiz. Sonra şunu da sökeceğiz. Şuradan gösteriyorum şu anda. Buraları hep göstereceğim inşallah. Bu şekilde oraları yaptık. Tek bugün yapamadığımız şey şu egzozun içindeki ışık bizi biraz sıkıntıya soktu. Başka da herhangi bir sıkıntımız yok. Dediğim gibi arkadaşlar. Akümüzü az sonra şarja takacağım. Kardeşimin motoruyla şarj ediyorum aküyü. Yani şuradaki aküyü, benim kendi akülerimi şarj aletiyle şarj ediyorum ama şu şekilde şarj aletiyle şarj edeceğim. Bu arada yeni bir kilit aldım şu şekilde. Şunu takacağım az sonra. İşte böyle arkadaşlar, son durum bu. İşte başka bir şey yok. Yapamadık yani bugünlük bu kadar ne yazık ki. Daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki o zili açarsanız attığım videoları anında görebilirsiniz bu arada arkadaşlar. O zili de eğer abone olursanız açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyeyim. Hepinizi seviyorum. İleriki videolarda isteklerinize göre hareket edeceğiz. O yüzden yorum yapmayı unutmayın diyorum. Yani diyeyim yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz da böyle yüzüm falan gözükmüyor ama tek kişiyim bugünlük. Kameramanım yok. O yüzden böyle olacak bu video. Kusurumuza bakmayın. Arkadaşlar bu arada internetten ben fiyatlara baktım. Koltuğumuz bayağı eski biliyorsunuz. Şuradaki zımbaları bize giriyor. <laughs> O yüzden bu koltuk bayağı eskidi. Bunu değiştireceğim arkadaşlar. Allah izin verirse biraz para biriktireceğim. Bu arada arkadaşlar benim tekerim patladı. Size onu söylemeyi unuttum. Tekerim patladı. Dönmüyor lan. Ha, eşek ölüsü gibi olmam. Dur bekleyin arkadaşlar, göstereceğim. Evet. Bakın buraya fitil attırdım. Şu şekilde. Şu fitil arkadaşlar. Bu fitil attırdım buraya.
Yani başka yapacak bir şeyim yoktu. Şu an teker alacak param da yok. Biraz biriktireyim, dediğim gibi tekerleklerimizi de yenileyeceğiz inşallah. Yeni tekerlerimizi takacağız. Tabii ama takmadan önce bu arkadaki tekerleği yok edeceğiz. İnşallah. Ön tekerimin de havası inikti. Ne oldu bilmiyorum ama ne bileyim, bu patlak zannettim. Ben normal ön teker için gitmiştim. Arka teker patlakmış. İşte ön tekere hava bastım. Şu anda gayet iyi yani. Hiçbir patlağı yok. Böyle idare ediyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videoyu da kapatalım artık. Dediğim gibi kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Give it to me like.